Herkese merhaba, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün irmik helvası yapacağız. İster dondurmalı, ister sade olarak servis edebilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Evet, tereyağımızı tenceremize ekliyoruz. Ayrıntıları açıklama kısmında tarifin hepsi bulunmakta. Üzerine sıvı yağ ekliyorum. Evet, tenceremizi şimdi ocağa alacağım ve tereyağı sıvı yağ içerisinde erimesini sağlayacağım. Ocağımıza aldım. Altını açtım ve tereyağın sıvı yağ ile birlikte iyice erimesini sağlayacağım. Evet, eridi, kaynamaya başladı ve içerisine irmiğimizi ekliyorum. Evet, tereyağımızın içerisinde irmiğimizi güzelce kavuruyoruz. Şu anda rengi sarı, kavruldukça kahverengiye doğru gidecektir. Renk kahverengi tamamen olduğunda güzelce kavrulmuş bir irmiğimiz olacaktır. Gördüğünüz gibi aşamalarını da görmeniz için ayrıntılı kavurmasını gösteriyorum. Evet, güzelce kavuruyoruz. Kahverengi olunca güzelce kavrulmuş demektir. Aşamalarını gördüğünüz birazcık rengi koyulaşmaya başladı. Tereyağında mis gibi irmik kokusu oldu tabii ki. Evet, şimdi kahverengi olduğunu görüyorsunuz. Şimdi kavurma aşamasını tamamlamış oluyoruz. Üzerine ekranda da gördüğünüz gibi şekerimizi ekliyorum. Toz şekerini ekleyip bir iki dakika daha irmikle beraber kavrulmasını sağlıyorum. Şöyle güzelce karıştırarak kavuruyoruz. Her aşamasını gösteriyorum size. Daha sonra içerisine tarçınla karışmış yer fıstığı karışımından ekledim. İsterseniz antep fıstığı ekleyebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz ceviz de ekleyebilirsiniz. Ben tarçınlı yer fıstığı, kavrulmuş yer fıstığı ekledim içerisine parçacıklar şeklinde. Bu şekilde biraz daha karıştırdım ve üzerine sadece süt ekliyorum. Şöyle kapağı da tuttum ki sıçramasın diye. Sütümüzü de ekledim. Güzelce karıştırıyorum. İsterseniz sadece süt kullanabilirsiniz. Yarısını su kullanabilirsiniz. İsterseniz sadece suyla da yapabilirsiniz. Ancak sütle en güzel şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi karıştıra karıştıra biraz koyulaşmış oldu. Kaynamasını bekleyeceğiz. Bu şekilde yine karıştırmayı bırakmadan, dibi tutsun istemiyoruz çünkü. Orta ateşte güzelce pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi kaynadı. İyice koyulaşıyor. Bu şekilde kaynadıktan sonra kısık ateşe alıyorum. Kapağını kapatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi helvamız pişti.
on on beş dakika civarında en küçük ateş ayarda güzelce helvamız pişti. beş on dakika durduktan sonra şöyle bir karıştırıp tekrar dinlenmeye bırakıyoruz. beş on dakika daha dinleniyor. Daha sonra servis aşamasına geçeceğiz. Helvamız güzelce servise hazır durumda şu anda. Evet, şöyle donmuş olan yerlerini de karıştırmış oluyorum. Topaklarını eritmiş oluyorum bu şekilde. Şimdi servis aşamasına geçeceğiz. Ben bir dondurmalı gösterdim. Sonunda da resim olarak da size dondurmasız helvanın halini gösterdim. Şimdi dondurmayı içerisine koymak için kabımıza streç filmi koyuyorum. Ortasına iyice yerleştiriyorum. İsterseniz bir tabak da kullanabilirsiniz. İsterseniz elinizde hangi kalıp varsa koyabilirsiniz. Şöyle yemek kaşığıyla kenara doğru olacak şekilde helvamızı güzelce yayıyorum içine kabın. Gördüğünüz gibi ortası açık olacak. Kenarlarına iyice helva gelecek şekilde kabımıza yayıyorum. Evet, ortasına da güzelce dondurma koydum. İstediğiniz herhangi bir dondurmayı kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Üzerine de yine irmik helvasıyla beraber kapatıyorum ve düzgünleştiriyorum. Bu şekilde düzeltip kalıptan çıkaracağım. Dediğim gibi herhangi bir kasede de yapabilirsiniz. Kalıbınız yoksa bu şekilde ortasını açıp dondurmayı koyup üzerini kapatabilirsiniz. Şimdi tabağımıza ters çevireceğim. Evet, bu şekilde tabağımızı koyup servis için ters çeviriyorum. Kalıbımdan çıkaracağım. Gördüğünüz gibi gül şeklinde bir kalıbım vardı. Bunu kullandım. Şimdi üzerine yine içine koyduğum gibi tarçınlı yer fıstığı kullanıyorum. İsterseniz antep fıstığı ezmesi de kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz öyle süsleyebilirsiniz görünümünü. Tarçın helvaya çok yakışacaktır. İrmik helvasını şöyle ortasında serviste göstereyim istiyorum. Güzel dondurmamız içerisinde yavaşça eriyor. İkisi beraber çok güzel bir tat oluşturuyor. Umarım sizler de denersiniz. Denerseniz mutlaka yorumlarda yazın. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmadan sakın gitmeyin. Abone ol tuşunun yanında zil butonunu açarsanız diğer videolarımdan da haberdar olursunuz. Evet, size dondurmalı irmik helvası gösterdim. İsterseniz tarçının eşliğinde sade olarak irmik helvasını yiyebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.